Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün yanımda Azize, Ser Azize Serdar var. Mini Games oynuyoruz. Dragons. Neredesin lan?
Hadi direkt. Kaçıyorum ben.
Ben bir tane çatıya çıktım. Ağacın
Parkur
Ha sen.
üstündeyim.
yaparak şuraya çıkacağım. <laughs>
Tamam ben kuledesin bak.
Çıktım.
Ben buradayım bak. Şurada.
Hadi be, orada mısın abi de?
Aziz neredesin?
Biz de burada. İkimiz buradayız Aziz'le.
Ben buradayım. Uhu!
<laughs> Aziz yanında, sen de gel.
Yanındayım.
Oğlum.
Bak burada çok güvenli abi. Bak şu gerizekalılar bak etti. Aa, kız, o kız var burada bak.
Selamünaleyküm.
<laughs> T.
Ana kız.
Ha o kız. Mor kız.
Selamünaleyküm.
İşte, aa daya.
Çok kötü olacağız yalnız.
Ananı geliyor.
Uy!
Uf.
Oğlum iki kalp gitti la.
İşte epik, epik, epik hareketler yapacağım bak şimdi. <laughs> Bak.
<laughs>
Boom.
Bak bak bak.
Wow, boom.
Hop. Oo!
Aziz Pubo.
<laughs> Düştüm yere.
Ben hala buradayım.
Ben yer, yere düştüm abi.
Help me.
Çıktım.
Za. Bu yetmedi.
Neredesin lan Serdar?
Ben okçu adamın yanında kalacağım.
Aa bir dakika, ben şuraya gideceğim.
Oh!
Oh! Düştüm lan.
Çıkamadım.
Fuck.
What the... <laughs> İbo, İbo
Düştüm ya.
Serdar ben şuradayım bir dakika.
düştü mü?
Evet. Bakın şeydeyim abi.
Ben belki bulayım. Ha buldum.
<laughs> Fener'deyim.
<laughs> Adam şey çıkmış lambaya. Lambaya çıkmış.
Tamam. Hmm. Hmm.
Oba.
Kapakları da açmış bir de. <laughs>
Ben daha güvenli bir yere gideceğim.
Oh, oh.
Hadi işte ya.
Tamam abi, ben de buraya çıkarım.
Sesleri kısmından çok ses geliyor.
Benden yok ses valla. Aç.
Video çekseydim şu an ses, benim sesim gelmezdi. Berk düştü.
Ya Serdar.
Oy.
Aa bende sesler yok abi.
Aziz'e bak, Aziz. Aziz çok kritik yerdesin ha.
Bana bir şey olmaz yani.
Hadi bakayım.
Bende sesler full ama hayırdır amına koyayım.
<laughs> Berk benim sesimiz gelmedi büyük ihtimalle. Full ses.
Ya.
Neyse. Aziz düştün mü?
Hayır.
Patatolara bak.
Çünkü I'm pro, I'm late.
Patato. Acayip patates var lan. Neredesiniz siz?
Ha.
Aha Aziz Gaming. Aziz Gaming.
Niko yaşıyor zaten.
O zaman bak adam şurada. Ağaç. Oo, oy.
Ben bu adamı düşürtmek istiyorum. Yani onun yak ben onun yakınında duracağım.
O okçu düşmez.
Bir şey mi demiş?
Aha düştü salak.
Oo havuç.
Adam bak evin üzerine duruyor arasında.
Nerede abi?
Ha, Aziz çıkamadı.
Aziz. Aziz öldü mü?
Hop.
<laughs> Ee, bu sefer de başka bir map'teyiz. Neredesin? Konuşamadım çocuk ya.
Konuşmadan öldü.
Şimdi direkt ben şuraya çıkacağım.
Ne yapsak ki?
<clears throat> Çıkamadım ya, çıkamıyorum ben.
<gasps> Abi ilk düşen ben oldum <laughs> ya.
Başı düşen Ya.
Ya.
Ya yok öyle bir şey. <laughs> Komik de güldürdün.
<laughs>
<laughs>
Tamam abi.
Güldürdün kardeş. Bizim gibi proların yanında sen noobsun belki.
Özür dilerim.
Oo, ben şeye çıktım. Beyaz yüne.
Ya buradan çıkarken uçtum yani uçurduk.
Ananı yiyeyim.
Sen de düştün değil mi?
Abi kendimi burada koruma altında hissediyorum.
Düşmedim.
Oh, Aziz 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 ah Aziz.
Aziz be, ah be.
Ah.
Aybap nerede o gerizekalı de.
Ananı. Oh be, yukarı çıktım. Ananı ya.
Ah.
<laughs> Serdar.
Ah.
Toplu katliam yaptılar lan.
Ah.
<laughs>
Oğlum iki dakika telefonlar yere.
Bu ne abiyim? Bu ne abi?
Oha.
Oha. Üh.
Abi çok acımasız bunlar ya.
Aslında en altta kalacaksın ya. En altta. Direkt en alta gireceksin.
Aa, şuraya da geldim orada. Sucan götürüyor.
Ha, sonra sonra öleceksin.
Tamam hadi.
Adam, adam öldü, gördün mü?
Bir dakika, birinci kim olacak onu merak ediyorum. Şunu, oha buna üç pire mi yoksa?
Kaptan Bowser kazanacak gibi geliyor.
O o.
Ha, çok güzel kazandı.
Oy, kim kazandı abi?
Ha şu adam.
Velen velendeler.
Ha, yeşilli kazandı.
He, Submarina Sentry öyle bir adam kazandı.
Ha.
Yine, yine oynayalım, çok kısa sürdü bu.
Bu
Tamam. Yine game, game yine game, yine game.
Heh. Yine gemi, yine
<laughs> Bir dakika abi, ben burada iyiyim ya bak. Şurada saklandım ben.
biz bir tane, aa yine kız. Ha, kızla biz aynı neredeyiz orayı.
Holey.
Oh shit.
Ana.
Ben şuradayım abi. Direkt şuraya saklandım. Burada güvence altındayız.
Abi ben dünyanın en korunmalı yerine geçmeyi düşünüyorum.
Bak biz birinci olacağız abi, çok eminim.
Kız gözünde gitti ya la.
Ben yani ben birinci olacağım, çok eminim.
Çok emin bir biçimde konuşan Berk öldü.
Ejderhalarla kesişiyoruz abi. Drake.
Ben şu an Ha Berk gör, Berk gör.
Gel gel Julie, gel gel. Kız geldi abi.
Gördüm ben.
<laughs> Gel Julie.
Geliyorum. Allahu Ekber.
Abi kız bak seni gördü, Aziz korktu. Ne güzel geliyordu yanaşma yanaşma ya.
Lan beyler ne yapıyoruz burada biz?
Oğlum bok ettiniz burayı ya. Ben gidiyorum amına koyayım.
Ben içeri giriyorum.
Ben gidiyorum.
Oo.
Ben buraya, burası iyi.
İçerisiymiş. <laughs>
Ben buradayım. <laughs>
Ben karşıya gideceğim. Ananı.
Oo, oy. <laughs> Girdim.
Oo, gidiyordum. Gidiyordum. Gidiyordum.
Ben buradayım bak, gel gel. Oha bayağı iyi yapmışlar.
Aziz ne yapıyor?
Oğlum bir dakika, brightness yüksek olduğunda biraz kasıyor.
<laughs> Aziz.
Oo, efsane giriyorlar ya. Ben ben buradayım bak.
Hani lan?
Bak. Hiçbir sorun da yaşamıyorum.
Ben görmüyorum ki nerede olduğunu.
Hey. Hey. Ah, bir şey ol. Ah.
Aziz bak ben neredeyim? Arkana bak.
Aha.
Bak.
Ben buradayım.
Şuraya atlayacağım şimdi de.
Aa, Julie'ye gelecektim, sizi istemiyorum.
Tamam. Oh yeah. Çok güvenliyim ben. Çok güvenli bir yerdeyim. Aha feci yer.
Bana baksana.
Aziz gelme lan. Çok fazla geliyorlar sonra.
Abi en kral yerde benim ya.
Hadi gel kanka istiyorsan.
<gasps> Oh!
Gel lan gel. Aa Dragon. Uy.
Çöm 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 çöm. Piston aşağı. Ya ya.
Serdar ay.
Aa, düştüm.
Serdar gel demeden önce çok mutluydum.
Abi dördüncü bitirdim ama Julie kazanacak.
Aynen. Aziz düştü za. <laughs>
Düştü mü?
Ha, Julie kazansın ya.
Hayır.
Yabancıya gitmesin.
Hayır ben iki, üçüncü oldum oley.
Julie.
Tamam, Julie, Julie kazansın istiyorum ben.
Ben dördüncü gittim abi ya.
Hayır ölmem.
O kadar emindim ya. O kadar.
Oh, fuck you.
Hadi.
Olmadı bu. E, Serdar ilk.
Aa, Serdar sen ölmedin mi?
Ölmemiştim. Üçüncü oldum.
Ha. Hadi Julie göster bize marifetini.
Hadi.
Göster bize marifetini ne lan?
<laughs>
İyi.
<laughs>
Cili, Cili kazanacak beyler biliyoruz. Buna inanıyoruz.
Hadi Julie göster marifetini hadi.
Öldü galiba bak.
Lakta, lakta kaldı.
Hadi Julie.
Julie hadi Julie.
Hadi göster marifetini.
Ha öldü galiba. Julie, Julie escape yapıyor.
Hadi Julie.
Julie kaçıyor. Özgürlüğe koşuyor Julie. <laughs>
Hadi.
Hadi Julie.
Babaanneni becerdim dostum. Hem de böyle böyle becerdim ya.
Come on Julie.
Julie.
Beyler aşağı bakın.
Julie hayatımızsın Julie.
Oo Julie olmadı bu.
Julie damardan vurdurtun bize.
Ha Julie kazandı.
Julie kazandı Julie.
Yeah yeah yeah.
Aa!
Tamam hadi çıkalım.
Bitti.
Ee, evet. Bu sefer gemi değil başka bir map. Ama bu sefer Aziz yok.
İyi oldu. Aynen.
Devam edelim. Biraz sesi kısayım bir dakika. Evet kıstım sesi biraz. Neredesin sen?
Ay, ay şansım. Yeter.
Öldün mü?
Yok ölmedim lan. Daha Dragonlar şehre gelmedi.
<laughs> Şansıma sokayım derken.
Çıkamadım ya. Beklesin.
Aa chest var burada bak. Ben şeydeyim abi, çok iyi bir yerdeyim.
Oyun öldü şu an. A- abi lag oldu.
Ben şu an güvenli bir yerdeyim.
Bende lag var. Abi. Ne oluyor lan?
Kasıyor ama.
Kapattım. Kapatma değil. Ya lag var bilmem. Hareket ediyorum sonradan. Ananı satayım ne oluyor? Netim öldü.
Ne oldu lan?
Bilmiyorum abi dur. Tamam sen devam et.
Ejderhalar çakışıyor abi. Ben çatıdayım şu anda. İnşallah kazanırım bu eli ya.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Yani.
Odanın adı neydi? Geleyim bir daha dur. Yanlışlıkla çıktım.
Aa yedi idi galiba, yedi.
Geleyim dur.
Abi düşüyordum bak. Şey, klike tıklamadan nasıl sattım.
Evet.
Bakayım. Neresi?
Zıplarken çaktı ya.
Oh!
Abi bütün hepsi bana çalışıyor ya.
Çok girdiler dört. Oh!
Bütün hepsi bana çalışıyor.
Oh! Dört kişi gidiyorlar sana.
Abi bak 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 bak.
Oh! <laughs>
<laughs> Bütün hepsi bana çalışıyor.
İki tane, iki tane vuruyor sana şu an.
Kaç kişi kaldık lan? İki kişi mi? Niye diğer adamların ismi şey?
He.
Gri.
Daha aynen neden acaba?
Aa, iki kişi kaldık. Hadi hadi kazanayım be. Kazanayım bu eli. Aha vuracak galiba. Aha. Hadi. Aa, şimdi bana vuracak.
Sana gelecekler şimdi. Aa adam düşüyor galiba. Yok düşmüyor. Onun, onun çok fazla var altında blok. Düşmez kolay kolay.
Benim de var lan. Benim de var. Toparlan toparlan, ölme ölme.
O adamın yerine gitmelisin bence ya da.
Aha. Alacağım oğlum bu eli bak.
Dedi ve yenildi.
Ya öyle deme şimdi.
Üç tane senin etrafında.
Abi geliyor.
Dört, dördü de senin etrafında.
Aa. Şimdi ona gitsinler bir zahmet ya. Hadi artık gidin o adama.
Aha. Aha girdiler ona. Oh.
Aha. Ha öyle artık.
Oh. Ölmedi. Ölmedi. Çok kötü girdi ama.
Nasıl bir can? Ne yapıyor? Nereye gitti? Arkasından bir tane girse.
Çıktı. Oh Berk.
<gasps> Oh.
Oh. Çık yukarı çabuk.
Arkasından girse dedim, bana girdi bu sefer.
Abi giremediler çocuğa ya. Hadi be. Berk dikkat.
Alacağım abi ben bir dakika bu eli.
Oh çocuk.
Aha.
A Abi.
Hay ırzına geçtim. Alacağım ben bu eli.
Sana geliyor arkadan.
O.
Oo yukarı çıktı lan.
Yukarısı daha iyi. Alacağım bu eli abi ben.
<laughs>
Ama onun altı daha iyi ya harbiden de.
Aynen öküz gibi altı var sende çok.
Ben çok riskliyim şu an. Şuradan şöyle sağdan sol karışı bir çaksa, şöyle sağdan sol karışı derken nasıl oluyorsa.
Sağ, sağda.
Sağa gösterip sol vurmak. <laughs> Düşüyordum. Düşüyordum. Artık öyle, artık öyle yani öyle. Sabahtan beri bütün ejderhalar bana çalışıyor ki.
Ejderhanın dili mor.
Abi baksana bak. Bütün hepsi burada. Bak o adam burada pusmuş. Aha.
Aha Minecraft çöktü.
<gasps> Oha be. Ya abi çok saçma ya. Bak bu adam burada hep burada duruyor. Tek şurada, oha güvenliğe bak lan, on numaraymış. Şuraya bak.
Kim yendi? Tabii ki de o.
O yani neyse. Ee, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Yeterli bence. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.